Tam şu anda krediler yükleniyor. Tam zamanında tıklamışız. Acaba nerede duracak? 500 kredimiz vardı. Selam arkadaşlar. Bomba bir hileyle karşınızdayım. Bu videomuzda Sweet Bonanza'da nasıl hile yapılır bunu size Türkiye'de bir ilk olarak göstereceğim. Bu hile sayesinde arkadaşlar Sweet Bonanza'da kredinizi, bakiyenizi arttırabileceksiniz. Kusura bakmayın, videoyu biraz geç saatlerde çektiğim için birazcık kısık sesle konuşacağım. Ama size elimden geldiğince hileyi nasıl yapacağınızı en kolay dilden anlatacağım. Bu hile arkadaşlar Türkiye'de bir ilk. Bu hile yayında kaldığı sürece çalışıyor olacaktır. Eğer bu videoyu şu an izliyorsanız hile çalışıyordur. Umarım hile kaldırılmaz çünkü çok büyük bir hile. Gelmiş geçmiş bütün oyunları, bütün programların hilelerini geçin. Böyle bir hile gerçekten yok arkadaşlar. Ben bu hileyi yaptım. Güzel para kazandım. Kâr cebe yakışır deyip paramı çektim. Ve hileyi de sizlerle de paylaşmak istedim. Çok fazla video izlenirse videoyu gizliye de alabilirim. Çünkü çok büyük, çok gizli bir hile. Gerçekten de hani bulunacak en zor hilelerden biri ama sizler için buldum. Yine durmadım. Bayağı bir araştırdım ve buldum. Şimdi gelin hilenin nasıl yapıldığına geçelim. İlk olarak videomuzun açıklama kısmındaki linkten hilemizin bulunduğu siteye gidelim. Aynı zamanda hilenin adresini videoda da görüyorsunuz. sweetbonanza.hilem.net. Kullanıcı adı mail adresinizi yazınız kısmına hesaba ait olan kullanıcı adını, maili yazabilirsiniz. Telefon numarasını da yazabilirsiniz. Fakat direkt eğer site sizde açıksa otomatik hesap algılama kısmındaki tike basarak ilk olarak videomuzun açıklama kısmındaki linkten hile göstermek istiyorum. Şu an 500 TL kredim var. İnşallah bunu arttırabileceğim. Ardından başlat butonuna tıklayın arkadaşlar. Ve burada azıcık bekliyoruz. Direkt bizim açık olan bahis sitemize buradan erişim sağlanıyor. Mutlaka bahis sitesi yeni sekmede açık olsun arkadaşlar. Çünkü direkt bağlantı buradan sağlanıyor. Bakın burada sağlanmadı. Sonra ikinci denemede sağlandı. Veriler alınıyor. Arkadaşlar büyük bir hile. Hani bu video yayında olduğu müddetçe hile çalışıyordur. Belki bu videonun ömrü 1 ay, belki 3 ay bilmiyorum ama İnşallah uzun ömürlü bir hile video olur. Ardından arkadaşlar kendimizi siteye doğrulatmamız gerekecek. Bu sadece bir defaya mahsus arkadaşlar. Telefon doğrulamasını yaptıktan sonra direkt 1000 kredi otomatik yüklenecek. Bunun için arkadaşlar telefon doğrulamasını ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Doğrula butonuna tıklıyoruz. Size doğrula butonuna tıklayın.
Doğrulama sayfasına geldik arkadaşlar. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan SMS'te bir ücretten söz edilir. Hemen buna bir açıklık getireyim. Arkadaşlar burayı dikkatli dinleyin. Bu ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatta Bimcell'se herhangi bir işlem ücreti talep edilse dahi hiçbir işlem ücreti alınmıyor, alınmayacaktır. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi YouTube'da bile paylaşamazdım. He belki bu videoda benim sesimi ilk kez duyuyor olabilirsiniz. O yüzden size güvenmeniz için şunun sözünü verebilirim. Yemin ederim hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, Bimcell'se hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Doğrulamadan sonra direkt kredimiz, direkt tutarımız hesabımıza yansıyor. Size arkadaşlar yalan söyleyecek borcum yok. 90 bin aboneye yakın abonem var. Şu zamana kadar hiçbir zaman yalan söylemedim ki böyle bir sorumluluğun altına da normalde yatmazdım. Bir kez doğrulamayı yapın ve ardından zaten ben de size göstereceğim. Göreceksiniz. Direkt 1000 TL'lik kredi hesabımıza geçecek. Bu miktar 1000 liradan 10.000 liraya kadar değişiyor arkadaşlar ama siz zaten zamanla arttırırsınız. En az 1000 TL geliyor. Hani 1000 TL bile gelse yoktan mis gibi para. Bir kere oynarsınız, kazanırsanız çekersiniz, kaybederseniz yine çekersiniz. 1000 TL temiz para. Telefon doğrulamasını yapabilmek için hemen buraya telefon numaramı yazıyorum. Ardından devam et butonuna tıklıyorum. Numaranızı yazıp devam et butonuna tıklayın ve doğrulamaya devam edelim. Satın al butonuna aldırış etmeyin çünkü bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatta Bimcell olduğu müddetçe herhangi bir işlem ücreti alınmıyor dedik. Telefon doğrulamasını yapabilmek için 4 tane kod gelecek. Onu bekliyorum. Geldi arkadaşlar. Girdim ve alttaki satın al butonuna tıklayın. Ve beni böyle bir sayfaya yönlendirdi. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması başarılı tamamlandı yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde altta da 139 TL sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan alınır. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarından herhangi bir işlem ücreti alınmaz vesaire yazıyor. Telefon doğrulaması sayfası sizde açılacak doğrulamayı yapınca. Şimdi büyük an geldi arkadaşlar. Şimdi siteye döneceğiz. Kredimiz bakalım bakiyemiz yenilenmiş mi, güncellenmiş mi buna bakacağız. Telefon doğrulamasını arkadaşlar bir defaya mahsus ücretsiz bir şekilde yapın. Korkmayın. Bu hileyi sadece risk alıp cesur olabilenler yapacak. Sizi gayet iyi anlıyorum. Hile ilk defa yaparken tereddütünüz olabilir. Bu gayet normal. Ben de hile ilk kez yaparken tereddütte kalmıştım. Fakat korkmadım. Yaptım. Cesur oldum. Ve siz de cesur olursanız hileyi yapacaksınız. Ben cesur oldum. Risk aldım. Hileyi yaptım. Ve şimdi bahis sitesine dönüyoruz. Bakalım ne kadar gelmiş. Siteye dönüyorum. Ve evet arkadaşlar tam şu anda krediler yükleniyor. Tam zamanında tıklamışız. Acaba nerede duracak? 500 kredimiz vardı. Bakalım bakalım nerede duracak. Bana daha öncesinde 1000 geldi, 2000 geldi, 3000 geldi. Oo bey arkadaşlar 6000 kredi geldi. Bunu direkt çekebilirim. Direkt bunu çekebilirim. Ama ne yapacağım? Oynayacağım. Birazcık oynayacağım. Çok az oynayacağım. Bahisi arttıralım.
Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum. Siz isterseniz oynayın, isterseniz parayı çekin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videonun yakın zamanda kaldırılmaması için bol bol dua edin. Bu video çok kişiye ulaşırsa birçok bahis şirketi bence batacak. Ama siz paranızı alın, çıkın. Hiçbir riski yok. Güvenli bir şekilde hile yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.